Herkese merhabalar ee, sevgili arıcı arkadaşlar ve kıymetli takipçilerimiz. Bugün ben aklıma geldi, depoya ineyim e, bakayım dedim e, kovanların içerisindeki kabarmış peteklerimizin e, hali ne durumda. Çünkü sezon da yaklaşıyor bir taraftan yavaş yavaş. Ben bu e, petekleri ne yaptım? E, Ağustos ayında bal alımından, bal sağımından sonra derin dondurucuya koydum boşan petekleri. Orada en az altı saat, en çok bir gün eksi on sekiz derecede muhafaza edildi. Daha sonra çıkardım onları buzdolabından. üç beş saat havalandırdıktan sonra üzerindeki nem uçsun diye e, poşete koydum. Daha sonra poşete bantladım. Getirip sekizerli şekilde dört dört e, ne yaptım? Şu şekilde boş kovanlara, katlara yerleştirdim. Bunları ben ne yapacağım? Zamanı geldiği zaman <clears throat> götüreceğim araya, katlara, hemen bağlıklara koyacağım. Herhangi bir hasarlı, zararlı, ziyanlı olmadığı için, kırılan, dökün olmadığı için peteklerde arı herhangi bir işlem yapmadan direkt ben bunlara bal dolduracak. E, zaman kaybetmeyecek arı yani tamirleme için. Hem temiz çünkü. E, dolayısıyla bu da verim ve performans olarak, fazla bal olarak bize döneceğini e, umut ediyoruz. Onun için bunu yapın. Dediğim gibi toparlıyorum tekrar. Eksi on sekiz derecede tutuyorsunuz. E, kabarmış ham peteklerinizi bal süzümünden sonra çıkarıyorsunuz. E, ne kadar tutuyorsunuz? altı saat en az, en çok bir gün tutuyorsunuz. altı saat on iki saat tutuyorsunuz. Çıkarıp havalandırıyorsunuz. Daha sonra üzerindeki nem uçtuktan sonra poşetliyorsunuz. Getiriyorsunuz. E, boş kovanlara tekrar e, yerleştiriyorsunuz. Bu şekil poşetiyle beraber. Tabi ileriki zamanlarda da kontrol ediyorsunuz. Deponuz en az e, ne kadar diyeyim size? beş derece, on derece, maksimum on beş derece soğuk, e, karanlık bir yer olursa, serin bir yer olursa tabii ki e, burada daha iyi muhafaza oluyor. Gövede fazla zaten çürüyemiyor da e, böyle yerde muhafaza etmek daha iyi. Bunu iz, izleyen videoda izleyelim bakalım e, peteklerimizin son hali ne durumda.